Sanırım mermi kalmadı. Kalmış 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 mermileri varmış. Anladım anladım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, tekrar bu yeni modla gelen yere atlıyoruz. Buraya tam ne deniyor o yüzden bilmiyorum. Merkez çemberi modunda oynuyoruz arkadaşlar. E, bugün çok güzel bir şekilde girdim. En son Royal Pass attığım videosuna, Royal Pass videosuna çok fazla izlenme gelmiş. Gerçekten şaşırdım. Normalde benim izlenmelerim otuz falan olduğu için şaşırdım biraz arkadaşlar. Zaten moralim bozuktu. İyi oldu. Diyeceksiniz ne oldu? Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Direkt şurayı temizleyeyim. Başka gelen var mı? Ee, bur-, e, burada çok fazla Arap isim görebilirsiniz arkadaşlar. Normal bir şey. Ee, öyle yani. Göstereceğim birazdan. Söyleyeceğim birazdan ne olduğunu. Konuşamıyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi oynuyorum. Ee, gerçekten One Man Squad uzun zamandır çekmiyorum. Ve pek iyi oynayamayabilirim arkadaşlar. Bunun nedeni çünkü botta vurmam lazım. Lan değilmiş. Bot değilmiş bu. Alt katta mı?
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum.
Bot zannettim. Arkadaşlar e, böyle çok fazla Arap'ın çıkma nedeni hesabım çalındı arkadaşlar. E, bir tane arkadaşıma güvenip hesabımı vermiştim. Oynam oynasınlar diye. Hatta bilirsiniz belki Pars takım oyuncumdu. Ee, onunla küsmüştük. Arkadaşlar internetten bir sıkıntı çıktı. Hemen oyun atıp geri geldim. Ee, hemen anlatacağım. Şuradaki bot sanırım, bilmiyorum. İçeriye de atlamış olabilir. Görmedim çünkü. İnternet bir attı, geri geldi beni. İçeride adam olabilir. Buraya arkadaşlar çok iyi kontrol edin. Gerçekten çok aralara bir yerlere pusuyorlar. Göremeyebilirsiniz. Böyle her tarafına bakın. Şuralara çok fena saklanıyorlar, bir de şuraya. Şuralara falan, şuraya zıplayarak bakın. Tek tek böyle kontrol edin. Zıplıyorlar oraya, atlıyorlar. Kötü oluyor artık, yukarıya atlayan yok da. Arkadaşlar bir arkadaşıma güvenip e, Pars e, ona hesabımı vermiştim. Sonradan hesabın şifresini değiştirmiştim. Güvenemedim. Ve bu bug sonra oldu.
Ee, sonra bir arkadaşımla e, işbirliği yaparak amaçları herhalde benim hesabımı satıp para almaktı. Yani yaptırtmadık. Ama tek şey, tüm arkadaş listem sıfırlandı. Her şeyi sildiler. Ee, öyle yani kontrol ayarlarımı falan sıfırlamışlardı. Hassasiyetimi, hassasiyetimi değiştirmişlerdi. <clears throat> Klandaki oyuncular oyunculara şimdiden sesleniyorum. Eğer izliyorsanız bu videoyu, silindiyseniz ben silmedim. Hesabımı çalan arkadaşlar sildi sizi. Haberiniz olsun. Bu arada <clears throat> bu videoyu komple izleyin. Bu videonun bir yerinde çekiliş yapacağımı duyuracağım. Ama ne zaman unutabilirim. Onun için farklı videoda girebilirim. Güzel bir haberle sizi karşılayacağım da. <clears throat> Tekrar yukarıya mı atladılar? Yukarıda bir kişiyi vurdum ben. Yukarıdaki kill geldi mi? Gelmedi. Aynen, yukarıda birbirlerini kaldırıyorlar. Veya killimi çaldı yukarıdaki. Öyle yani arkadaşlar. Ee, en son izlenen videom beş yüz seksen izlenmişti. Ekranda koyarım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok mutlu oldum. Yani şaşırdım bayağı da. Shorts videosu zannettim. Shorts videolarım izleniyor da. Yani uzun videolarım hiç o kadar daha önce izlememişti. En çok uzun izlenen videom üç yüzdü. Yani bir dakikayı açmış, aşmış videolarımdan en çok izlenen üç yüzdü. Bayağı şaşırdım yani, bayağı mutlu oldum. Şimdi şuradakileri ben rahat bırakmamam lazım. Ee, oraya bakıyorum yani öyle arkadaşlar. Yine videoları çekeceğim ama size merak etmeyin. En güzel kalitede, en güzel videolardan çekeceğim size. Hazır yaz da oldu. Okullar kapandı. Orada yukarıda birbirlerini tutuyorlar. Onlarda sanırım mermi kalmadı. Kalmış, kalmış, kalmış. Mermileri varmış. Anladım, anladım. Sisim de yok. Mükemmel.
Arkadaşlar arkadan arama geldi. Onu kapattım. Yukarısı bitti mi? Sanırım evet. Gideyim ama arkama bakarak gitmem lazım. Onlar yukarıda takım da olmuş olabilirler. Şu alan kapanana kadar sanırım burada duracağım. Tam göremedim çünkü tam bayarken yukarıdan videonun kaydı da geldi, gördünüz. Şimdi arkadaşlar solda motor var. Motoru alayım. En sonra kaçalım. Arkadaşlar en çok hangi map'te gelsin, nerelerde, nasıl şekilde videolar gelsin lütfen yoruma yazın. Birlikte bunları konuşup yapmamız lazım arkadaşlar. Ee, Erangel'da full video çekiyorum. Modsuz Erangel'da gelebilir. Çünkü artık tek başımayım. Doğum yok. Hiçbir arkadaşım da kalmadı. Burada artık kimse yok. Ben tek başıma video çekeceğim. Öyle yani. <clears throat> Bayağı sekti. Neden öyle oldu? Nereye sıkıyor? Dur, dur. Dur, ölmemem lazım burada. Ölmem de. Şu arkadaki buggy'yi alacağım arkadaşlar. Sonra hemen geleceğim. Buradan güzel kille çıktık. Kalan sayısı da güzel. Öyle yani. Hemen gidelim. Buggy'yi alıp. Adam mı var? Sanırım evet. Tam dokuzuncu kille geldi. Mükemmel. Alanın içinde bir kitimizi basalım. beş elli altı sıkıntım var. yedi altmış iki birazcık idare eder ama onu da bulmam lazım. Lootlanacak bir yer lazım bana. Aracın benzini iyi mi? İyi. Bayağı iyi hem de. Hem zaten buggy bayağı götürür bizi. on yedi kişi kaldı. Nasıl ölmedi? Tamam. Çok iyi. Ondan loot yapmam lazım. Sisi herhalde ölmeden önce attı o. Çünkü direkt bitti. Oo. Arkadaşlar size bir Groza M dört pek oynamıyorum şu sıralar arkadaşlar. yedi altmış iki oynuyorum. Yani canım sıkıldı zaten. O yüzden yedi altmış iki full oynuyorum. Daha eğlenceli oluyor. Bir de daha çok vuruyor yedi altmış ikili silahlar. Bayağı şimdi size şov yapacağım.
Şu alanın ucunda durayım. Aynen. Fight var. Arkam alan değil, alandan adamlar gelebilir. Ee, o yüzden direkt aracı şuraya park edeceğim arkadaşlar. Bu arada T D M bilgilendirme videoları gelsin mi? T D M'i iyi oynuyorum çünkü. T D M'le ilgili videolar gelsin isterseniz e, T D M'le ilgili videolar da çekebilirim. Biliyorsunuz düşük bütçeli de olsa her türlü şeyi yapabilirim ben. Yani herkes öyledir. Yapacağım dediğim her şeyi yaparım. Siz de yapabilirsiniz de. Şimdi önümde motor var. Aynen, sıkan da var. Ama göremiyorum hala. Evdeler. Buggy ile rushlasam alır mıyım? Bilmem. Onu aldım. Loot yapıyordu. Sanırım öldürmüştü. Ama gene de temkinli olayım. Tam burada en kötü ihtimale karşı bir motorumuz da var. En kötü motorla kaçarım. Neden herkes direkt bitiyor? Arkamdan gelen olabilir, de olmayabilir de ama arkama bakıp duruyorum. Şu evleri bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Adam olabilir mi diye. Hemen bakayım. Yüksek ve büyük ihtimalle yoktur da bakacağım gene de. Yok arkadaşlar kimse. Bu arada e, güzel bir video çekeceğim size. E, R P işini konuşalım şimdi arkadaşlar. E, R P'de üç kişiye çekilişle vermek istiyorum. üç kişiye çekilişle R P vereceğim arkadaşlar. E, kime çıkarsa değil, e, size gene bir form vereceğim. Kron takımına katılmış, katılmış gibi bazılarınız biliyordur. Oraya formu dolduracaksınız. Ben de size ona göre direkt atacağım arkadaşlar. Sürpriz olarak da atabilirim. Size Instagram'dan yazıp da atabilirim. Direkt onu daha kararlaştırmadım. Sanırım önümdekiler e, takım arkadaşlar. Görürsem direkt videoyu açayım geri. <coughs> Önüme drop düştü. Drop alacağım.
Drop'ta şurada adam çıkarsa çıkar, çıkmazsa bence başka bir yerde kimse yoktur da. on iki kilim de var. Bu maçı satmak istemiyorum. Tamam. En kötü şurayı ben alırsam iyi olur. Şurayı da bir kontrol edeyim adam var mı diye. Yukarıda yoktur. Olsa sıkardı bana. Burada yok. Arkadaşlar bakın, buraya çıkmak istiyorsanız şuradan, pardon, hemen göstereceğim size. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şöyle yavaş yavaş. Oraya tutunmanız lazım. Veya arkadaşlar geliyorsunuz. Şuraya şöyle atlanmıyor. Direkt şuradan şuraya şöyle atlanıyor arkadaşlar. Oradan şuradan şöyle atlayabiliyorsunuz işte. Anladınız siz. Önümdeki fight'a ortak olacağım. Ah be, bir kill kaçtı. O da gitti. Aa, son kişi alırım olmasına da. İşte nerede? Onu arıyorum size. Al Groza üç X sprey atacağım arkadaşlar şimdi. Gözlüklerinizi takın. Haberiniz olsun da şu yukarıda diye hep içime doğuyor, bilmiyorum. Ama yukarıda çıkamaz. Sonuncu da botmuş arkadaşlar. Bugün böyle bir video çekmiş olayım size. on dört kill'le güzel bir win. Şunu da şöyle dikelim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka bir gün görüşürüz. Yarın video çekerim. Hallederiz yani. Bunu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız güzel bir etkileşim alırsa bir dahakine Toki'de video çekeceğim. Toki izleniyor olarak gördüm. Bayağı zamandır Toki izle, izleniyor. Ee, YouTuber'larda görüyorum. Arkadaşlar öyle yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.